Hepinize selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün Mojolauncher ile nasıl hile kuracağınızı göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık daha sık video atacağım. Hilenin özelliklerini göstereyim. Hilenin menüsü böyle. Buradan istediğiniz özelliği aktif edip kullanabilirsiniz. Ben Kill Aura kullanacağım. Gördüğünüz gibi kendi kendine alıp vuruyor. Diğer bir özellik ise hayatta kalma modunda bile uçabiliyoruz. Hadi kurulumuna geçelim. Google'ye girip yazdığımı yazıp aratıyoruz. Çıkan ilk siteye girin, yaptıklarımı yapın. İstediğiniz sürümü seçin. Ben 1.16.5 seçeceğim. İndirdikten sonra ZArchiver'e giriyoruz. Dosyayı alıp modlar klasörüne atıyoruz. Şimdi geri Mojolauncher girelim. Hile açmak menüsünü açmak için yeni buton ekliyoruz. Yaptıklarımı yapın.
Butonu yaptığım gibi yapın. Gördüğünüz üzere hile çalışıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.